Arkadaşlar bakın, Remzi Ergü benim sonsuzluğumu bildiği için Remzi Ergü Emine Hanım'a karşı ya Okan Küçük düşmüyor diyerek beni savundu ama Remzi Ergü bizim Türkiye'de devletinin ülkede takım otobüsüyle sakladıkları bir tane Pulsar marka motosikletle gezen bir seri katil saklıyorlar. İnsanları keserek öldürüyor. Parçalıyor, keserek öldürüyor. İnsan kesiyor. Daha önce ben gördüm zaten. Ya o çocuk bana bugün yani kendini benden kaçabileceğini sandı falan da. Remzi Ergü o seri katili şu an Tufanbeyli'ye getiriyor. O seri katil zaten ülkede devlet adamlarını öldürüyor. Günü geçmiş devlet adamlarını. Hüseyin Keçe'yi öldürtmek istediği için Tufanbeyli'ye getiriyor. Bak, Tufanbeyli'ye getiriyor. Parçalayacak, parçalara ayıracak ve onun adı kimlikte hiçbir yaşamadı dünyada bugüne kadar olacak. Ama ben Hüseyin Keçe'nin öldürülmesini istemiyorum bak. Çünkü Hüseyin Keçe'nin gururunu benim babam yaşıyor. Hüseyin Keçe benim babamın gururunu yaşıyor. Ben Hüseyin Keçe'nin gururunu yaşıyorum zaten. Ben Hüseyin Keçe'nin sonsuzluğuyum Tufanbeyli'de. Ben Keçeler ailesinin, Öztürk Keçe sülalesinin sonsuzluğuyum Tufanbeyli'de. Hiçbirinin öldürülmesini istemiyorum bak. Yoksa ben de o takım otobüsündeki herkesi parçalara ayırarak öldüreceğim. Eğer Tufanbeyli'den bir tane cinayet işlenirse bana karşı ben de o takım otobüsündeki herkesi parçalara ayırarak öldüreceğim. Tek başıma. Yani tek başıma öldüreceğim. Ve ben ölümsüz bir insanım. Beni öldürerek benden kurtulamazsınız. Beni öldürmenizin sonunda dünya diye bir şey kalmayacak artık. O seri katilin öldürülmesi gerekiyor.